Bir garabet daha. Bu bir elektrik faturası. Diyor ki devlet, bir kişi, bir konut, iki çocuklu, bir aile, standart yüz yirmi metrekare bir evde oturan bir kişi, bir aile üç bin dokuz yüz kilowatt saat elektrik üretir. Yani ayda üç yüz yirmi beş kilowatt saat elektrik üretir. Bu standart. Bir şey, istatistik bilgi. Şimdi bu üç yüz yirmi beş kilowatt saati tükettiği zaman vatandaş neyle övünüyor Cumhurbaşkanı? Kademe getirdik elektriğe. iki yüz kırka kadar ucuza verdik. Ya arkadaş, senin elinde istatistik kurumu sende. Devlet sensin. Elektrik sende. Her türlü bilgi sende. Ya bari bunu iki yüz kırkı insanların işine yarasın diye üç yüz altmışa çıkart. Bari hepsi düşük fatura ödesin. Şu rezalete bakın. yüz seksen dokuz birinci kademeden ödüyor adam, ikinci kademeden iki yüz kırkı geçtiği için yüz on dört daha ödüyor. Yetmedi. yüz sekiz lira faturanın dörtte biri kadar dağıtım şirketine para ödüyor. yüz sekiz lira faturanın dörtte birini dağıtım şirketine veriyor arkadaşlar. Dağıtım şirketi ne demek? İstanbul'da BEDAŞ, karşıda AYEDAŞ. yirmi bir tane Türkiye'de dağıtım bölgesi var. yirmi bir tane. Ne için sen bunları özelleştirdin? T İ H, Türkiye Elektrik İletim A Ş'nin eleman masrafı azalsın diye, yatırım masrafı azalsın bahanesiyle bunları yabancılara peşkeş çektin. Özel firmalara peşkeş çektin. Ulan bunların altyapısını sen yaptın. Adam bunlara bir lira yatırım yapmadı. Sen altyapısını yaptığın dağıtım işini tamamını bedavaya özel firmalara verdin. Ve bunun için insanlar yüz sekiz lira ödüyorlar. Her bir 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 ev elektrik faturasının dörtte birini ödüyor. Peki bunu yaptın da T İ H'ın, devletin kurumunun yirmi bir tane bölge müdürlüğü bitti mi, kapandı mı? Yok. Hepsi devasa bölge müdürlükleri duruyor. İçinde de binlerce adam oturuyor. Ne yapıyor? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Ne oldu? Personel masrafı mı azaldı? Yok. Yatırım mı yaptı adam? Yok. İyileştirmeyi kim yapıyor? Yine sen yapıyorsun. Niye veriyorsun bunu dağıtım şirketlerine? Niye bu insanlar ceplerinden dörtte bir faturasını dağıtım şirketine para vermek zorunda kalıyor? İşte bu da Bağımsız Türkiye Partisi iktidarında sıfırlanacak. Yine senin faturanın yüzde onu vergi. Dikkat edin ama verginin vergisi. Elektrik üretim vergisi yazıyor. Altına onu da toplayarak bir daha tekrar K D V koyuyor onun üzerine. Verginin vergisi de yüzde onu, faturanın yüzde onu. Düşünün ki bu vergi alınmasa, dağıtım bedeli alınmasa fatura Yarı fiyatına iniyor. Diyoruz ki bizim önerimiz şu. Acil yarın alınması gereken kararı söylüyoruz. Gelin bu iki yüz kırklık kademeyi üç yüz altmışa çıkartın. Bu ne getirecek insanlara? Herkes bir yirmi altıdan elektrik faturasını ödeyecek. Standart aile bunu ödesin. Çok yakan ödesin. Ya standart aile ancak kıt beyat geçinen asgari ücretli bırak bundan yararlansın. Bu adam bir yirmi altıdan ödesin. bir seksen altıdan bu adama zulmetmeyin. Gelin bu üç yüz altmışı bir an önce yapın. Vergiyi almayın. Kimden almayın? Yine bu üç yüz yirmi beşten standarttaki faturadan almayın. Diğerlerinden çok tüketenden al. Her gece lambaları yakıp bütün gece eğlenen insandan al. Ama bu standartta garibandan alma. Bu da bizim önerimiz. Ve diyoruz ki dağıtım şirketini özelleştirenlere, ya siz hani Avrupa'yı taklit ediyordunuz? Hani Avrupa dünyanın medeniyet beşiğiydi, siz bunu, bunun aynısını yapacaktınız. Macaristan ve Bulgaristan dışında tüm Avrupa ülkelerinde İngiltere dahil hepsini devlet dağıtım işini çalıştırıyor. Hiçbir özel değil. Onun için diyoruz ki gelin bu soruları hep beraber soralım. Gelin Bağımsız Türkiye Partisi kadroları olarak, gelin Hüseyin Baş'la beraber bu mücadeleyi beraber yapalım ve kıymetli üstadımız Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın milli ekonomi modelini bu önümüzdeki seçimde iktidara taşıyalım diyorum. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.